Bazı yayın organları tarafından servis edilen haberlerde ve İyi Parti İstanbul Milletvekili Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın kendi Twitter hesabında paylaştığı, Suriyeli sığınmacıların Hatay'ın verimli tarım arazilerinden satın aldığı iddiası doğru değildir. Haberlerde Suriyeli sığınmacıların Hatay'ın değerli arazilerini ele geçirmek amacıyla satın aldığı iddia edilmiştir. Yine aynı haberlerde vatandaşlara, topraklarına sahip çıkmaları yönünde telkinlerde bulunulduğu görülmüştür. Özellikle Hatay'ın Yayladağı ilçesindeki toprakların hızlı şekilde Suriyelilerin mülkiyetine geçtiği, devlet halkın topraklarına sahip çıkmamakla itham edilerek, karalama çalışması yapıldığı görülmüştür. Haberlerde, Hatay gibi stratejik konuma sahip bir bölgeden toprak kaybetmenin önemli sorunlara neden olacağı ifade edilmiştir. İyi Parti İstanbul Milletvekili Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın şahsi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda yer verilen, Suriyeliler Suriye'ye nokta com isimli web sitesinde, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş ile yapılan bir söyleşinin haberini paylaşmıştır. Haberin kapak görselinin de haberasi nokta com sitesinden alındığı görülmüş ve kapakta, Hatay'da Suriyeliler toprak almaya başladı, ifadelerinin yer aldığı görülmüştür. Haber içerisinde ise Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, bu arada Hatay'da tarımla zenginleşen ve sonrasında Türk çiftçilerin topraklarını satın almak isteyen Suriyelilere, Türk vatandaşlarının toprak satmamaları için yaptıkları bir çalışmayı da şöyle anlattı: zamanında Yayladağı Kaymakamı Suriyeliler için hibe kredi bularak çilek ve mantar yetiştirtmiş, Suriye'den gelen insanlar bu yolla bayağı zengin olmuşlar. Böyle de olunca Yayladağı'ndaki vatandaşların mülklerine, tarlalarına satın almak için talip olmuşlar. İfadelerine yer vermiştir. Bahsi geçen ifadelerde ise sadece bir talip olma ifadesi kullanılmış, alındığına, tapu devri yapıldığına ilişkin hiçbir delil sunulmamıştır. Hal böyle iken gerek haberasi nokta com'un gerekse Suriyeliler Suriye'ye nokta com'un attığı başlık habercilik ilkelerine de yakışmayan bir davranış olarak değerlendirilmektedir. Yabancı vatandaşların mülkiyet edinmeleri hakkındaki yasal düzenlemeler de incelendiğinde, bölgede çilek ekimi yapan kişilerin Yayladağı'nda akrabalıkları bulunan Bayırbucak Türkmenleri olduğu, söz konusu arazilerin ise arazi sahiplerinden kiralanmak suretiyle tarım yapıldığı, çilek ekiminin hem Bayırbucak Türkmenlerinin geçimlerini sağlamak açısından önem arz ettiği hem de Yayladağı'na bir katma değer katarak ticari açıdan verimliliğini arttırdığı görülmüştür. üç Temmuz iki bin beş tarihinde kabul edilerek yürürlüğe giren beş bin dört yüz üç sayılı Toprak Koruma ve Arazi Kullanımı Kanunu incelendiğinde, yabancılar il ve ilçelerde Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından belirlenen sınırlar çerçevesinde Türkiye'den en fazla iki virgül beş hektar tarım arazisi alabiliyor. Sulama, enerji, tarım, maden, sit, inanç ve kültürel özellikleri nedeniyle korunan, askeri yasak bölgeler, flora ve fauna alanları ve ülke güvenliği açısından stratejik alanlar ise yabancılara satılamıyor.
Bunun yanında yirmi altı Aralık iki bin on dokuz tarih ve otuz bin dokuz yüz doksan sayılı resmi gazetede yayımlanan Milli Emlak Genel Tebliğ'nin dördüncü maddesinde, satılamayacak taşınmazlar, başlığı altında yer verilen o maddesinde Hatay ilinin sınırları içerisinde bulunan arazilerin satılamayacağı hükmolunmuştur. Yapılan analizlere bakıldığında, Hatay'ın verimli tarım arazilerinden satın alındığı iddiası doğru olmadığı görülmüştür.